Merhaba GergedanOkur. Bugün seninle Voltaire'in o meşhur metni, Candide ya da İyimserliğe dalıyoruz.
Evet, hazır ol çünkü felsefe, bolca kara mizah ve durdurak bilmeyen bir macera var bu metinde.
Kesinlikle. 18. yüzyıl Avrupa'sından ta Güney Amerika'ya uzanacağız, iyimserliğin nasıl sınandığını göreceğiz. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Şimdi elimizde Candide adında adı gibi saf, temiz yürekli bir genç var. Westfalya'da bir şatoda yaşıyor.
Ve hocası var, Pangloss. Sürekli aynı şeyi söylüyor.
Aynen, biz mümkün dünyaların en iyisinde yaşıyoruz ve her şeyin bir nedeni var. Leibniz falan o dönemin bazı filozoflarının popülerleştirdiği bir düşünce bu ama Voltaire pek katılmıyor tabii.
Hatta Pangloss'un mantığına bakarsan ne diyor? Bakın diyor, burun gözlük taşımak için yapılmıştır, bunun için gözlüklerimiz vardır. Yani her şey mükemmel bir amaca hizmet ediyor ona göre.
Tam bir her şeyin bir sebebi varcı.
Ama sonra ne oluyor? Bizim Candide, baronun güzel kızı Cunegonda'ya aşık olunca...
Bir öpücük yakalanıyorlar paravan arkasında.
İşte o an. Metinden okuyalım mı o kısmı? Dudakları birleşti, gözleri alevlendi, dizleri titredi. Baron bu nedenle sonucu görür görmez kıçına bir tekme Candide'i şatodan kovdular.
Valla en iyi dünya pek misafirperver başlamadı Candide için.
Hiç sorma. Bu kovulma sadece başlangıç tabii. Hemen kendini nerede buluyor?
Bulgar ordusunda. Hem de zorla alınıyor. Savaşın ortasında. Voltaire burada savaşın o anlamsızlığını, acımasızlığını çok net gösteriyor.
Sonra bir bakıyor, perişan halde hocası Pangloss.
Evet, korkunç bir hastalıktan mustarip, Ferengi muhtemelen ve kötü haberi veriyor, Cunegonda ve ailesi katledilmiş.
Ama Pangloss hala aynı Pangloss değil mi?
Hem de nasıl? Bu halde bile her şeyin en iyisi için olduğunu savunuyor. İşte Voltaire burada eleştiriyor. Yani soyut felsefe acı gerçekler karşısında nasıl körleşebilir onu gösteriyor.
Sonra Lizbon'a gidiyorlar, gemi batıyor, yolda onlara yardım eden iyi kalpli Jack boğuluyor, karaya çıkıyorlar, bir de ne görsünler?
Meşhur Lizbon depremi. Binlerce ölü, her yer yıkılmış.
Peki Engizisyon ne yapıyor dersin bu durumda?
Akıl alır gibi değil. Depremi durdurmak için Auto da Fe yani bir iman töreni düzenliyorlar. Günah keçisi arıyorlar resmen.
Birkaç kişiyi yakıyorlar, Pangloss'u asıyorlar, Candide'yi de kırbaçlıyorlar. İşte o an Candide patlıyor artık.
Tam o an sorgulamaya başlıyor. Ne diyor? Eğer olabilir dünyaların en iyisi burasıysa ötekileri nasıldır? Bence metnin kilit sorularından biri bu.
Tam bu en dip noktada yaşlı bir kadın yardım ediyor ona. Ve bir sürpriz.
Cunegonda yaşıyor ama
Ama başına gelmeyen kalmamış. Tecavüz, kölelik, sonra bir Yahudi ve büyük engizisyoncu tarafından paylaşılıyor.
korkunç.
Candide de öfkeyle ikisini de öldürüyor tabii. Sonra Künegonde ve yaşlı kadınla kaçıyorlar.
O yaşlı kadının hikayesi de ayrı bir trajedi zaten.
Hem de nasıl? Bir papanın kızıymış güya ama kölelikten tut, hadım edilmeye, tanık olmaya, hatta yamyamlığa kadar her felaketi yaşamış.
Voltaire sanki şey diyor, yani acı herkes için evrensel.
Macera devam ediyor. Bu sefer Güney Amerika, Paraguay'dalar. Orada kiminle karşılaşıyorlar?
Künegonde'nin Totokrat kardeşi Baron'la, hani öldü sanıyorlardı onu.
Evet. Candide evlenmek isteyince ne oluyor peki?
Baron yine o soyluluk kibrine kapılıyor, izin vermiyor. Candide de sinirlenip onu yaralıyor, öldürdüğünü sanıp kaçıyorlar.
Ve sonra o efsanevi yer, El Dorado.
Evet, altınların çakıl taşı gibi olduğu, hapishanenin mahkemenin olmadığı, hani ütopik bir diyar. Tam aradıkları yer gibi değil mi?
Öyle görünüyor ama Candide orada da mutlu olamıyor. Cunegunde aklından çıkmıyor. Voltaire sanki şunu ima ediyor. Tamam, refah güzel ama insan sadece altınla yaşamaz. Arzuları var, kusurları var.
İnsan olmak böyle bir şey belki de.
Aynen. Oradan da ayrılıyorlar. Yanlarına aldıkları o muazzam servetin çoğu da yolda kaybolup gidiyor zaten.
Belki de paranın tek başına mutluluk getirmediğini söylüyor yine.
Çok muhtemel ve sonra Surinam'da o köleyle karşılaştıkları an var ki bence metnin en vurucu yerlerinden.
Evet, çok sarsıcı. Köle kesik elini ve bacağını gösterip anlatıyor değil mi?
Aynen. Şeker fabrikasında çalışırken parmağımızı değirmene kaptırırsak elimizi keserler, kaçmak istediğimizde de bacağımızı. Bu ikisi de başıma geldi diyor. Ve ekliyor. İşte Avrupa'da şekeri bunun pahasına yiyorsunuz.
Çok ağır bir eleştiri. Candide de orada iyimserliği tamamen bırakıyor sanırım.
Kesinlikle o noktada artık her şey iyi olacak diyemiyor ve Martin'le tanışıyor. O da tam tersi, kötülüğün varlığını savunan karamsar bir filozof. Birlikte yola devam ediyorlar.
Voltaire burada Avrupa refahının arkasındaki o sömürüyü, kanlı gerçeği yüzümüze çarpıyor resmen.
Avrupa'ya dönüyorlar ama orada da işler parlak değil.
Yok, hiç değil. Paris, Venedik, dolandırıcılık, ahlaki çöküş gırla gidiyor. Venedik'te sürgündeki altı kralla yemek yedikleri sahne de çok ironik.
İktidarın ne kadar geçici olduğunu gösteriyor sanki.
Tam olarak öyle. Sonunda İstanbul'dan haber geliyor. Künegonde oradaymış.
Ama nasıl?
Köle olarak ve çok çirkinleşmiş halde. Dahası da var, Pangloss ve Baron da ölmemiş.
Ciddi misin? Onlar da mı İstanbul'da?
Evet, kadırgada kürek mahkumu olmuşlar. Bahtsızlıklar silsilesi devam ediyor yani.
Kendi ne yapıyor peki? Son parasıyla hepsini kurtarıyor mu? Kurtarıyor. İstanbul yakınlarında küçük bir çiftlik alıyorlar.
Cunegonde gerçekten de çok çirkinleşmiş ama Candide sözünü tutuyor, evlenmek istiyor.
Baron ne diyor bu işe?
Baron yine aynı baron, soyluluk takıntısıyla karşı çıkıyor. Onu da ne yapıyorlar dersin?
Ne yapıyorlar?
Köle tüccarına geri veriyorlar.
İnanılmaz. Sonunda ne oluyor peki? O çiftlikte nasıl bir hayat kuruyorlar?
İşte orada bir denge buluyorlar sanki. Herkes çalışıyor, Cunegonde pasta yapıyor, yaşlı kadın çamaşır yıkıyor. Pangloss bile hem felsefe yapıyor hem de çalışıyor. Martin de orada.
Sen somut bir işe girişiyorlar.
Aynen. Tam o sırada yakındaki bilge bir Türk çiftçinin sözü çok önemli hale geliyor. Ne diyor çiftçi? Çalışma bizden üç büyük kusuru, can sıkıntısını, kötü alışkanlıkları ve yoksulluğu uzaklaştırır.
Yani çözüm büyük felsefi sistemlerde değil, çalışmakta, üretmekte mi?
Gibi pratik eylemin, emeğin değerini vurguluyor sanki Voltaire artık o soyut tartışmalar yerine.
Ama Pangloss hala durmuyor, değil mi?
Durur mu? Hala olayları birbirine bağlayıp o en iyi dünya teorisini ispatlamaya çalışıyor. İşte tam o sırada Candide son noktayı koyuyor.
Ne diyor?
O meşhur söz. Bunlar güzel sözler ama bahçemize bakmamız gerek.
İşte bu. Belki de bütün metnin özeti bu cümle.
Evet, yani dünyayı değiştiremesek de kendi küçük etki alanımızda, kendi emeğimizle anlamlı bir şeyler yapabiliriz diyor sanki. Soyut felsefe yerine somut eylem.
Candide'in bu baş döndürücü yolculuğundan çıkarılacak çok ders var hakikaten. İyimserlik, kötülük, kader, irade, hepsi üzerine düşündüren, zamanını aşan bir metin.
Kesinlikle. Ama şu soru kalıyor akılda. Onca acıdan, felaketten sonra varılan bu bahçemize bakalım çözümü, bu mütevazı sonuç gerçekten yeterli mi sence?
İyi soru.
Yani insanı o anlam arayışını, hani Pangloss'un o saçma görünen ama yine de bir arayış olan ısrarını tamamen yok sayabilir miyiz? Voltaire bize felsefeyi tamamen bırak, sadece işine bak mı diyor, yoksa felsefenin asıl yerinin tam da bu bahçeye bakmak olduğunu mu söylüyor?
İşte bu metin üzerine biraz daha kafa yormak lazım galiba. Ne dersin?
Kesinlikle düşünmeye değer.
O zaman bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim. Hoşça kal.
Hoşçakalın.